Sevgili öğrenciler, 15 günde 15 dakika TYT tekrar derslerimize devam ediyoruz. Konumuz basit eşitsizlikler. MNK negatif reel sayılarmış diyor. Tamam. M bölü N büyüktür K bölü N. K çarpı M büyüktür M çarpı N olduğuna göre K, M, N'yi sıralayayım. Bak şimdi. Şurada ikisinde paydasında N var mı? Evet. O zaman her iki tarafı da N ile çarpıyorum. Çarptığım sayı nasıl bir sayı? Negatif. Eğer eşitsizliğin her iki tarafı negatif bir sayıyla çarpılıyorsa ilk yapılacak iş eşitsizlik yön değişir. Sonra N'ler gitti. Burada M, burada K. Yani K sayısı M'den neymiş? Büyükmüş. Şimdi burada da ortak çarpan ne var? M. Her tarafı M'ye bölüyorum. İster çarp ister böl. Negatif sayıyla çarpma bölme yapıyorsan eşitsizlik yön değişir. Yani burası büyüktü. Ne olacak yine? Yön değişti. M'ler gitti, N'ler gitti. Ne oldu burası? N büyüktür K. O halde şurası iki tane şey yaptık. N K'dan büyük, K da M'den büyük olduğuna göre sıralamamız neymiş? E seçeneğiymiş kuzular. Gelelim ikinci soruya kuzularım. İkinci soruda ne diyor? A artı B toplamı sıfırdan küçükmüş. Tamam, eyvallah. C eksi A sıfırdan büyük, B de sıfırdan büyük. Yani şurada kesin olan bir şey var. B sıfırdan büyük sayı. Şimdi şu ikinci veri C eksi A sıfırdan neymiş kuzularım? Büyük. Eksi A'yı bu tarafa atarsam C'nin A'dan büyük olduğunu tespit ettik. Tamam, bu güzel. Şimdi devam ediyorum. A artı B. B nasıl bir sayı demiştik? Pozitif. Pozitif sayıya A'yı eklemişim. Sonuç sıfırdan küçük çıkmış. Abo, o zaman demek ki A nasıl bir sayıymış? Negatif. Buradan da kesin olan A sayısı sıfırdan küçük. Şimdi A C'den küçük ama C pozitif mi negatif mi bilmiyorum. O halde ne yapacağım? Bak şuraya tekrar bakıyorum. C eksi A B'den küçük müydü? Evet. A'yı öbür tarafa at. A artı B C'den büyük mü? Evet. A artı B nasıl sayıydı? Sıfırdan küçük, negatif. O zaman C de nasıl bir sayıdır? Negatiftir kuzularım. O halde şimdi A C'den büyük ve ikisi de nedir sayılar? Negatif sayılar. B'nin de sıfırdan ne olduğunu bulmuştum? Büyük olduğunu bulmuştum. Doğru seçenek C seçeneği oldu canlarım. Devam ediyorum. Güzel soruydu ama. Güzel soruydu. Hakkını verelim. Güzel soru. Devam ediyoruz. A, B, C birbirinden ve sıfırdan farklı reel sayılar. Bak biraz önce verilmiş ifadeyi bu sefer sayı doğrusuna yazmış. Ne demiş? Bak aynen yazıyorum. B eksi A sıfırdan küçük. Bak B eksi A sıfırdan küçük. C eksi B sıfırdan büyük. C de bundan büyük. Aynı mantık. Yine bak C nedir? Hangisi aşağıdakilerden hangisi en büyüktür diyor. Şimdi C nasıl bir sayı? C pozitif sayı. Bunu elde ettik. Buraya geliyorum şimdi bak. C eksi B sıfırdan ne? Büyük. O zaman C sayısı B sayısından nedir kuzularım? Büyüktür. C sayısı B sayısından büyük. Bunu da elde ettik. Şuradan ne elde ederim? B eksi A sıfırdan küçük. B sayısı A'dan neymiş? A sayısı B'den büyükmüş. Başka neyi elde edebiliyorum? Şuraya da bakalım. C eksi B C'den küçük. Şunlar birbirini götürdü. Eksi B sıfırdan küçük. Her tarafı eksiyle çarp. B sıfırdan büyük. Yani B de nasıl sayı? Pozitif sayı.
Şimdi B pozitif sayıysa A da pozitif sayı mıdır mecburen? Evet. A da B'den büyük mü? Evet. O zaman şimdi bak. Şuradaki sıralamaya göre bakıyorum. A B'den ne kuzularım? Büyük. B C'den de küçük. O zaman B ikisinden de ne? Küçük. Bize en büyüğünü soruyor değil mi? C. C şimdi en büyük değil zaten. B artı C. C artı A. Bak. İki tane en büyük sayı bak. İkisi de A ile C de B'den büyük değil mi? İkisini de toplarsam bu toplamın sonucu mutlaka daha en büyük olur kuzuların. Bundan daha büyük bu ifade aşağıdalardan çıkmaz. C'den A çıkartmışsın. A'dan B çıkartmışsın. Dolayısıyla bunların daha büyük olma ihtimali yoktur diyoruz kuzularım. Ve devam ediyoruz. Şimdi X, Y birer reel sayıyken işlemleri nasıl yapıyorduk? Onun için bir örnek yazdım. Reel sayı diyorsa bak bu reel sayı diyorsa baş önemli. Benden ne istiyor bu? Bununla ifadenin alacağı en büyük en küçük tam sayı. Tam sayı diyor ama sonuç tam sayı. X ile Y tam sayı değil. O halde bu toplamı bulmak için taraf tarafa topluyorum. X artı Y. 6 ile 4'ün toplamı 10. Eksi 5 ile 2'nin toplamı eksi 3. Taraf tarafa toplayınca bak burada şöyle alt alta yazayım şunları. Burada eşitlik var, burada da var, burada eşitlik var. Burada yok, burada da yok, burada eşitlik yok. O zaman x artı y'nin toplamını alabileceği en büyük tam sayı eşitlik olmadığı için 9. En küçük tam sayı nedir kuzularım? Eksi 3'tür. Bak x y reel sayı diyorsa ne yapıyoruz? Taraf tarafa işlem yapıyoruz. Kalkıp da buradan kesinlikle değer verme diye bir şey yapamayız. Yani x yerine kaç vereceksin? 4 demiş, 3.9999 mu diyeceksin? Diyemezsin. O zaman yine ben x reel sayı diyorsa 3x'i bulmak için her tarafı 3 ile çarpıyorum. Pozitif olduğu için problem yok. 3x 12. Burası ne olur? Eksi 15. Eksi 2 ile çarparsam eşitlik yön değişir. 6'yı eksi 2 ile çarptım. Eksi 12. Burası böyle oldu. Eksi 2y. 2'yi eksi 2 ile çarptım. Eksi 4. Bu da böyle. Taraf taraf topla. Eksi 27. Taraf tarafa topla 8. Burada eşitlik yok. Burada da yok. Çünkü bak birinde var, birinde yok. Birinde var, birinde yoksa yok demektir. 3x eksi 2'ye. En büyük tam sayı değeri 7. En küçük tam sayı değeri de eksi 26 olur kuzularım. Çarpmayı nasıl yapıyorduk? Çarpmayı nasıl yapıyorduk? Çarpmayı yapmak da kolay kuzularım. Ne yapıyordum? Sınırları birbirini çarpıyorum. Sınırların hepsini çarpalım bakalım ne çıkıyor. Eksi 5 ile 2'nin çarpımı eksi 10. Eksi 5 ile 6'nın çarpımı eksi 30. 4 ile 2'nin çarpımı 8. 4 ile 6'nın çarpımı 24. En kolayı bu. O zaman x çarpı y. En küçük sayı kaç? Eksi 30. En büyük sayı kaç? 24. Eşitlik var mı? 24'ü nasıl buldum? 4 ile 6'yı çarptım. 4'te de eşitlik yok. 6'da da yok. O zaman burada da yok. Eksi 30'u nasıl buldum? Eksi 5 ile 6'yı çarptım. Eksi 5'te var ama eşitlik. 6'da yok. O zaman eşitlik yok. O halde alabileceği en büyük tam sayı değeri eksi 29 ile artı 23'tür kuzularım. Devam edelim bak. Devam edelim.
Şimdi x kare artı y kare. Kare nasıl alıyorduk? Kalkıp da pozitif olsaydı her iki taraf direkt karesini alırdım. Ama pozitif değilse eksi 5 x 4 y 2 6. Ah, burada problem yok. Y kare kesinlikle pozitif olduğu için 36'ya <clears throat> nedir kuzularım? 4. Problem yok. Ama x kareyi bulurken canlarım ciğerlerim. Şimdi negatif sayıların da pozitif karesini alınca pozitif çıktığı için direkt kare alamayız. Bir sayının karesi en az kaç olur? 0. X 0 değerini alabiliyor mu? Evet. X 0 değerini alıyorsa x kare de 0 değerini alır. Üst sınırı nasıl bulacağım? Her iki sınırın da karesini alıyorum. Eksi 5'in karesi 25, 4'ün karesi 16, büyük olan 25. Eşitlik var bu. O halde şimdi bunları taraf tarafa toplarsam x kare artı y kare 25'e 36'dan ne gelir? 61, eşitlik yok. 0'a 4'ten ne gelir? 4, eşitlik var. En küçük değeri 4, en büyük değeri nedir? 60. Tek kuvvet olunca problem var mı? Yok. Tek kuvvette direkt ne yapabilirsin? Küp alabilirim. Yani x küp hangi aralıktadır koçum? Nedir burası? 4'ün küpü 64, 5'in küpü eksi 125. Y küp nedir y küp? Y küp. 6'nın küpü 216. Şurası 216. 2'nin küpü 8. Buna ne yapıyor? Taraf tarafa çıkarma diye. Bunu eksiyle çarpacağım. O zaman eksi 216 eksi y küp. Burası da ne olacak? Şurayı da yaptım. Eksi 8. O halde taraf tarafı şimdi topluyorum. Eksi 216, 316, eksi 341 eşitlik yok. X küp, y küp. 64'ten 8 çıktı. 52 eşitlik yok. O zaman 51 ile eksi 340 olmuş olur kuzularım. Bu da böyle. Şimdi x, y reel sayı diyorsa. Geldik bu soruya. A ve B ne diyor? Tam sayı. Tam sayı deyince eğer taraf tarafa toplama çıkarma işlemi yaparsanız yanlış olur. Şimdi ne yapacaksın? Direkt tam sayı dediği için değer ver kurtul. Yani A'nın alabileceği değerler toplamı, bakıyorum A'nın alabileceği değerler eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 yok. Topla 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 bunlar gitti. 4 doğrudur. Demek ki birinci şey doğru. 2A artı B toplamının işte 2A'yı bulup sonra B'yi bulup taraf tarafa toplama diye bir şey yok. En büyük olmasını istiyorsun. A yerine en büyük tam sayı değeri kaçtır? 5 alamayacağıma göre 4. B'nin alabileceğim en büyük tam sayı değeri de 4. 2 kere 4 8, 8 daha 12, 13 dedi. Yanlış dedi. A kare B kare yine A'nın karesini bulup B'nin karesini bulup toplamaya kalkarsanız olmaz. A kare artı B kare yine değer vereceğim. Bu aralıktaki en karesi en büyük olan sayı nedir? 5 olmadığına göre 4'ün karesi 16.
Bu aradaki en büyük sayı karesi en büyük olan sayı nedir? Eksi 6'nın karesi 36. Toplarsam 52. Bu ifade de doğru. 1 ve 3 doğrudur diyorum. Tam sayı diyorsa verilerde taraf tarafa işlem yapmıyoruz. Değer veriyoruz. Bak tam sayı değer veriyorum. Reel sayı diyorsa zaten değer veremezsin. Kusuratlı değeri nereden bileceksin ya? Devam ediyorum şimdi. C'nin bulunduğu neyi soruyor kuzularım? Şimdi 2A eksi B'yi bulup A'ya bölme diye bir şey yapamayız. Bunu sadeleştirelim. Bunu şöyle yazıyorum. 2A bölü A eksi B bölü A. Yani 2 eksi B bölü A. Şimdi 2 tamam. Ama B'yi A'ya bölme, taraf tarafa bölme diye de bir şey bulmuyorum. O zaman nasıl yapacağım? B bölü A. Şimdi bak buraya bir dikkat edelim. A, B, 0. Bana B bölü A lazım değil mi? Her tarafı A'ya bölüyorum. Her tarafı A'ya bölüyorum. Şimdi A nasıl bir sayı? Sıfırdan büyük. Sıfırdan büyük sayı her tarafı sıfırdan büyük bir sayıya bölersen eşitlikte yön değişir mi? Değişmez. O zaman değişmiyorsa kuzularım. A bölü A 1, B bölü A. Yani B bölü A sıfırla kaç arasında bir değermiş kuzularım? 2 arasında bir şey. 0 ile 1 arasında değer. Artık bunu eksiyle çarparsam eksi 1 eksi B bölü A burası 0. Her tarafa bir de getir temizinden 2 ekle. 2 eksi 1 1. Eksi B bölü A burası ne oldu? 2. Yani C değeri 1 ile ne arasındaymış? 2 arasındaymış kuzularım. Bakalım 7. soruya. Özdeş KLM çivileri tepelerinden çekiçle vurularak çakılmışlar kuzularım. Hangisinin K, hangisinin M, hangisinin L olduğunu bilmiyorum. Neyi biliyorum? KLM çivilerinin tahta bloğa çakıldıktan sonra tahtanın en alt seviyesine olan uzaklıkları, yani şuraya olan uzaklıkları verilmiş. Bakın şu mesafeye olan uzaklıkları KLM'ymiş. Küçük KLM'ymiş. Şu eşitsizlik verildiğine göre hangisi K, hangisi M, hangisi L diyor. Şimdi bakalım. K eksi M sıfırdan büyük mü? Evet. O halde K sayısı M'den daha ne olacak? Büyük olacak. K sayısı M'den büyük olacak. Buraya gelelim. M eksi L de sıfırdan büyük mü? Evet. O halde M sayısı da L'den büyük. O zaman bunu da şöyle yaptım. Demek ki sıralama K, M, L olacakmış. Şimdi o zaman neydi bu? Bu zemine olan uzaklık. K zemine en uzakmış. Çünkü K en büyük. K en büyük olduğuna göre zemine en uzak olan nedir? Şurası. O zaman bura K birimse bu K'dır. Sonra ne diyor? M daha büyük. Yani zemine ikinci olarak en uzak olan bu. Yani burası nedir? M'dir. O zaman burası da nedir kuzularım? L'dir. O zaman ne diyor? İşte soldan sağa doğru L, K, M'ymiş benim canlarım, ciğerlerim. Devam edelim.
Bir sayının, bunu unutmayacağız, çok karşımıza çıkacak, ders anlatırken de söylüyoruz. Bir sayının karesini aldığında küçülüyorsa o sayı hangi aralıktadır? 0 ile 1 arasında. 0 ile 1 arasındaki sayıların şimdi küpünü alırsan, 1 bölü 2'nin küpünü alırsan daha da küçülür. 1 bölü 8 1 bölü 2'den büyük müdür? Değil. Hemen x yerine 1 bölü 2 aldım yazdım. Bu yanlış. X yerine 1 bölü 2 yazıyorum. 1'den 1 bölü 2 çıkarsa 1 bölü 2. 1 bölü 2 0 ile 1 arası mı? Evet. 2x her tarafı 2 ile çarpıyorum şurada. 0, 2x, 2. 2x 1 ile 2 arasında mı? Hayır. 2x hangi aralıkta diyor? 0 ile 2 arasında. Bu da yanlış. Yalnızca 2 doğru olan kuzuları. Devam edelim. A bir gerçel sayı olmak üzere x artı 3 küçüktür a eşitsizliği. Üniversite sınavının benzer bir sorusu kuzularım. Diyor ki eksi 1 bu eşitsizliği sağlar. O zaman x yerine eksi 1 yazıyorum. Eşitsizliği de dokunmuyorum. Yani a sayısı 2'den büyükmüş sağladığına göre. 3 ise bu eşitsizliği sağlamaz diyor. O zaman 3'ü yerine yazıyorum. 3 artı 3 sağlamadığına göre bura küçük eşitse bura ne olacak? Büyük. Yani kuzularım ne oldu şimdi böyle? 6 A sayısından ne olacak? Büyük. O zaman A sayısı 2'den büyük ama 6'dan nedir kuzularım? Küçük. 6'da eşitlik var mı? Yok. Yani doğru seçenek B seçeneği. Böyle bir soru çıktı sınavda. Çok da basit ama değişik bir soru tipiydi yani. Devam ediyorum. Yine eşitlik verilmiş bu eşitsizlik. Bu son yılların modern sorularından böyle en çok gözde sorularım. A, B, C. Şimdi A nasıl bir sayı kuzularım? Negatif. Kesin tamam. Geliyorum buraya. A eksi B sıfırdan ne küçük? O zaman B A'dan büyük. Tamam. B A'dan büyük. Şimdi tekrar buraya geliyorum. A eksi B küçük A. A'lar birbirini götürdü. Eksi B sıfırdan küçük. Her tarafı eksiyle çarp. B sıfırdan büyük. Yani B sayısı pozitif. Bu da tamam. Geliyorum buraya. C eksi B. B bu tarafa. C sayısı B'den büyük. B pozitif olduğuna göre C sayısı da kesinlikle pozitiftir. Bitti. Şimdi B pozitif, C pozitif ama A negatif. Bu toplamın daima pozitif olduğunu söyleyebilecek bir baba yiğit var mı bana? Yok. Hocam iki tane pozitif var. Ya olsun. Bunlar 1, 1, 2 olsun. Bu da eksi 10 olsun. Nereden bileceksin? Yani bunu kesinlikle söyleyemem. B eksi A çarpı C. A ile C'nin biri negatif biri pozitif. Bak şimdi bu eksi var. Negatifle pozitifin çarpımından negatif geldi mi? B de pozitif mi? Bak eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. 2 artı sayının toplamı da sıfırdan büyük, bu kesin doğrudur.
A ile C'nin toplamının pozitif mi negatif mi olduğunu bilebilecek biri var mı? Yani bu eksi 1 artı 1 eksi. Eksi ile artının toplamının işareti bilinmediğine göre bunun işareti bilinmez. Doğru seçenek yalnızca 2'dir kuzularım. Çok güzel sorular seçmişiz kuzularım. Bak şimdi yine çıkmış olan bir sorunun benzeri. Ardışık çift tam sayılar. Bunlar ardışık çift tam sayıymış. Güzel. A, B, C, D. A, B, C çarpımı sıfırdan küçük. Bak şimdi. Bu sıfırdan küçükse eğer hocam ardışık çift sayısı bunlar. Demek ki bu sayıların içerisinde pozitif de var, negatif de var. Ama burayı çarpınca A, C, D sıfır çıkmış. Bu sıfır çıktığına göre bunlardan biri sıfır. Şimdi A ile C sıfır olamaz. Çünkü sıfır olsaydı burada da sıfır olacaktı. O zaman mecburen D nedir kuzularım? Sıfırdır. Aha. D'yi bulduktan sonra iş kolay. Bunlar ardışık ve çift sayı değil mi? Evet. O zaman bu eksi 2'dir. Bu eksi 4'tür. Bu da eksi 6'dır. Toplamları da kaç eder kuzularım? Eksi 12 eder. Nefis bir çokmuş sorunun yine taklası, iz düşümü diyebilirsiniz buna. Geldik yine bir tane iz düşüm soruya. A, B, C gerçel sayılar. Yine değer verme diye bir şey yapamazsın diyor. Sayı doğrusunda bu sefer A, B, C'yi göster. Şimdi bak kuzularım, ciğerlerim. B, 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 B. Her tarafta B var. Şimdi her tarafı B'ye bölsem. Bak böldüm diyelim. 2. Burada ne kaldı? A. Burada ne kaldı? 3. Burada ne kaldı? C. Şimdi eşitsizlik yön değişecek mi değişmeyecek mi? Bakıyorum şimdi. Yön değişmezse aynen kalsa ya burada ne olur? 2 3'ten büyük saçma sapan bir şey oldu. O zaman demek ki burada yön değişecek. Yani burada yön değiştirdiğine göre de benim bu böldüğüm B sayısı sıfırdan ne olacak demektir? Küçük olacak. Yani B sayısı negatif sayıymış bak. B sayısı negatif olacak. Bunlar gitti. A 2 ile 3 arasında bir sayı olacak. Evet burada var. C de 3'ten büyük olacak. Doğru seçenek B seçeneği olacak. Bu da çok güzel. Ufacık noktayı bulursan çözersin. Bulamazsan kalırsın dediğimiz soru. Vaktimiz doldu. Kuzularım, tekrar diğer derste görüşmek üzere.